Üçüncü sınıfın son günü. Evet, şu an kulaklık takılı değil ama kulaklık da kulağımda. Neyse, videoyu çektikten sonra geri şarkı dinleyeceğim çünkü. Okulun son günü vloguna hoş geldiniz. Çekip çekmemek arasında çok kararsız kaldım ama dedim ki 5 dakikada olsa bir şeyler çıkar yani. Bakalım bugün kimler gelecek. Kalabalık olur diye düşünüyorum son gün olduğu için. Muhtemelen kimse gelmedi. İlk ben geldim. Ama olsun. Bunun öncesinde bir tane daha vlog var ama hala editlemedim. Muhtemelen onu önce atarım. Bunu izliyorsanız ve onu izlemediyseniz onu da izleyin. Zamanım yok, edit yapamıyorum. Sadece video çekiyorum. Ay düştü kulaklığım. Neyse, ışık çok güzel gözüküyor. Bugün bir fotoğraf çekilirim herhalde. Tamam. Birilerini görürsem kamerayı açacağım. Şimdilik benden bu kadar. 3. sınıfın son günü. Derslerin son günü en azından. Umarım seneye güzel bir şeyler olur. Kimse yok. Mecbur derse gidiyorum ben. Şu asansörü özleyeceğim ya.
Soktuğu hem siyasal hem ekonomik hem kültürel anlamda artık makro anlatıların yerine mikro anlatıların yer aldığı bir süreç söz konusu oldu. Dolayısıyla bu süreç modernizmden postmodernizme geçişi hızlandırdı. Böylece yavaş yavaş post-truth dediğimiz yüzyıldayız. Tabii ki hızlı aşı üreteceğiz. Onların da böyle bilimsel açıklamaları var.
Ama şimdi hocam 6 ay Ülkücü halinde çıktı.
Seni ikna etmiyor çünkü sen
Çıkarsın. Videolarımın baş oyuncusu.
Sen vlog mu çekiyorsun?
Evet.
Beni de çek.
Sizi beklemiyordum.
Az önce video yükledim. Ne yaptım biliyor musun?
Ne, 2 dakika mı?
2 dakika değil, 21 dakika video çektim.
Ne videosu?
İletişim Fakültesi.
Şeyle mi?
He, Semra'yla.
Biz çektik onu falan diyormuşum.
Biz sadece konuştuk ama.
Biz yanına gidelim. Hadi bay.
Telefon o kadar ısındı ki dolaba koydum.
Aşkım. Gel bir dakika. Dur önce sarılayım sonra video çekelim. Oy. Ne haber?
Şu an kayıttasın ama değil mi?
Evet, kayıttayım.
Betül bir daha çeksene.
Sarılırken.
Gel gel kamerayı çevir.
Seni beklemiyordum.
Çevir.
Aniden böyle okula girdim, vlog başlattım.
Oh, süper. Ya şeydim, normalde maçlara falan gidiyordum.
Bazıları çekme dedi ama.
İlk bugün okula ilk defa geldim.
Betül bir daha çevir.
Dur bir dakika ya.
Çok
Söyle hadi. Hadi İlayda'nın yanına gidelim. Hadi bay bay. Aşkım gel. Düzgün çekemedim.
Duygu'nun taklidini yaptım, gördün değil mi? Orayı yakınlaştırarak koymanı istiyorum.
Gördüm. İnşallah.
Hayır, çok güzelsin. Güzelliğinden. Ya kapatma.
Çekme gerçekten. Gözümün tek şey kör gibi şey.
Tam böyle bile güzel değil mi?
Evet.
Bak.
Maşallah.
Maşallah hocam.
Yolda da söylemezsin vlog çekeceğini. Senin haberin var mıydı?
Benim de haberim yoktu ki. <laughs> Otobüste haberim oldu. Nasıl?
Ne?
Aşkım ojelerinle çok uyumlu.
Yarın magazinden manşet vereyim size.
Aa, doğal taş bu.
Magazinden manşet yapın. İki tane resim atın, kapak yapın.
Bundan sonra böyle.
Ben gazetede çalışıyorum.
Vlogda çıkmak ister misin?
Çıkayım ama hiç güzel çıkmıyorum. Sakın beni çıkarma.
Hayır, çıktın artık.
Kamerada çok kötü çıkıyorum.
Artık çıktın.
Yok gerçekten.
Hiç yapacak hiçbir şey yok.
Evet arkadaşlar, dersimizin ikinci ve tamamen son bölümü.
Bitiyor. Hocam sizi de çekeyim mi?
Şey mi?
Evet.
Şey mi?
<laughs>
<laughs>
Video.
Çekebilirsin. Zaten ben meşhur oldum
Bir şey derdim ya.
Şöyle.
orada.
Evet hocam, siz sesinizle oradasınız ama şu anda görüntünüzle.
Bana bir şey derdim ya sana. Gel dayı burnunu çek bakayım şunu
Büşra hocamızla son dersimiz. Elif sen de çıktın artık.
Beni şey yapma.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Beni meşhur etme.
Tamam. Sizi seviyoruz hocam.
Teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum.
Teşekkür ederiz bu dönem için.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Geldiniz, katıldınız.
Biz de öyle.
Ben kazanmıştım.
Ama şu an sallıyorsun şey yapmak için.
Yo, ben bunu hep kullanıyorum.
Neyi?
Bana şovmen demiş.
Bu hayatta işim.
Git buradan.
Tamam.
Sen kalabilirsin aşkım. Sen de kalabilirsin bebeğim.
Parkı kapatacak mısın? Park yok. Çıkın oradan. Kamera arkası çek. Hayır, beni değil. Bir bakayım.
Ya bu ne ya?
Gayet ideal bu arada.
Robot. Yapay zeka ben. Gör gör. Bir fotoğraf nasıl çekiliyor. Tamam. Güzel çıktın.
Aa evet bak.
Tanıdığım yerde bana şovmen demişsin.
Doğru.
Açıkla.
Kabul ediyorum.
Neden dedim bunu?
Şimdi videoyu izleyecekler arasında birileri daha olduğu için bunu açıklamayacağım.
Birileri kim?
Bu video kapalıyken söyleyeceğim.
Hayır, söylemen gerekiyor.
Telif atmamı ister misin?
Hayır.
O zaman. Ki büyük ihtimal telif atmaya kalksam atamam.
Atamazsın bu arada.
Onu bile kalmaz.
O zaman söyle hadi.
Betül Aslan, sen bir şovmensin.
Neden? Bir şey diyeceğim. PTT'den mi yoksa diğer bankalardan da yapılıyor mu?
Tamdan.
Tam. Tamam.
Sen tamamen tıklanmanın kölesi olmuşsun.
Hayır. Bir yemek yiyeceğim. Para atamadım bankamatikler yüzünden. Burada da sıra var. Bıktım artık. Bıktım demenden sen de bıktın değil mi? Niye sürekli bana şey yapıyorsun? Sinirlenme falan.
Sakin.
Kolum ağrıdı. Kolum ağrıdı.
Şu an bunu almamı istiyorsun herhalde.
Hayır.
Tamam.
Sadece <laughs> söyledim. Köy çorbası. Yani bildiğimiz erişteli mercimek. Sulu tavuk.
Sulu tavuk değil Betül.
Neydi aşkım o?
Köri soslu tavuk.
Köri soslu tavuk.
<laughs> Sulu tavuk.
<laughs> Tavuk.
Tavuk. Erişte. Peynirli erişte.
Hayır aşkım, peynir.
Bir de çoban salata.
Aa doğru. Hem erişte çorbası hem de erişte vermeleri.
Aşkım işte kalan erişteyi çorbaya katmışlar.
Böyle bir okul.
<laughs>
Salata vardı. Bir de dünkü tatlı vardı da dünkü tatlı kötüymüş. O yüzden biz sadece salatayı aldık. Evet, çorbaya
Yo, İlayda aldı irmik. Ben tadına baktım.
beğenmemiş.
O neyi beğeniyor Allah aşkına?
O da doğru.
Yani 10 üzerinden 6'ydı tatlı.
Neye? Tatlıyı yemedim ben. Onu puanlamaya sokalım mı?
Ben de salata aldım. Salata güzeldi.
Salata güzeldi. Kaç?
Evet.
10 vermeyeyim. Daha iyileri vardı. 9.
Ya tabii ki daha iyileri vardır ama bizim yemekhaneye göre 10-10 salataydı.
Şöyle mi dönsek? Hah bak böyle güzel. Tamam 10 o zaman.
Bizim yemekhaneye göre 10-10'luk.
Ben 9, sen 10, 9,5.
Tamam.
Tavuk.
Çorba
Ha çorba mı?
7.
7 ya, evet bence de 7. Köri soslu tavuk. 6.
6.
Gel.
Erişte de 5, 4.
5 ya, 5 iyidir.
Tamam 5.
Tamam güzel. Ben bunları yazacağım buraya. Bu kaçıncı yemekhane yorumlamamız? 2.
2.
O günden beri okula gelemedik.
Evet. O yüzden şey yapalım. Bir dahaki dönem bir ay boyunca değerlendirelim.
Bir dahaki dönem bak beni gazlayın, tamam mı? Ben full okulda içerik çekeceğim.
Tamam.
Tamam mı bak? Ya yani
Makyaj videosunu çekelim dedim Betül'e. Onu da istemedi.
tamam sonra çekeriz.
Hep böyle diyor.
Hayır seneye çekeceğiz söz.
<laughs> Yuh seni. Aşkım kim öle kim kala inşallah diyelim ve bir sonraki videoda makyajımı göstersene.
İnşallah bebeğim. Kap. Kap. Gel.
Gözüküyor mu geçişleri?
Gel şöyle gel bak burada ışık çok güzel. Ay evet çok güzel.
Betül'e aynısından yapalım diyorum.
Ay evet.
Siz ne diyorsunuz? Öpüyorum. Görüşürüz aşkım.
Görüşürüz aşkım, yaparız. İleride gel sonra diyorsun ki hiç videoda çıkmamışım. Daha 6 ay göremem seni.
Ya. Birkaç yerim var, onları koyarsın.
Hadi hadi gel gel hadi lütfen.
Vallahi.
3 ay göremeyeceğim seni.
Aşkım boş ver.
Yemin ediyorum.
Olanlarda bakarsın.
Sizin yüzünüzden YouTube'u bırakacağım ya.
Niye? Tamam da haber versene de kanka bugün güzel giyin gel.
Çıkmıyorsun. Aşkım her zaman halinde güzelsin.
Hayır bugün o kadar spor.
Söylememe gerek yok. Bu mu spor?
Sportif ya.
Topuklu terlik giymiş.
Bugün çok sportif lütfen.
<laughs> Topuklu terlik giymiş, spor giydim diyor.
İçim içim. Eren yeter peşime bırakın.
Şimdi Duygu'nun yanına gideceğim. O da diyecek ki çok yıkığım. Arkadaşlarım neden böylesiniz?
Beyefendi kalkar mısınız? Biz oturacağız.
Yanıma oturun hanımefendi.
<laughs> Hayır.
Hem tanışmış oluruz.
Hayır.
Siz kaybedersiniz.
Hiç de yabancılamıyor. Niye benim videomu çekiyorsunuz? <laughs> Beyefendi alışıksınız galiba.
Yani bu karizma sizde de olsa siz de çekersiniz.
Doğru.
Ne gördüm? Mor giymiş.
Mor mor giymiş. <laughs> Seni döverim. Morali çok bozuk.
Koşup sarılayım mı?
Geliyor.
İşte geliyor özel harekat.
Kral geliyor. Kraliçe geliyor.
Aa, kalabalık. Aşkım. Hoş geldin. Ay öpüşecek. Aa, öpeyim.
Peki ben niye sizin kameramanınız gibi oldum?
Bir tane sen. Ya siz çok süslüsünüz, benim halime bak. Ama kız işten geldi ya.
Der gelmez benimle çok dalga geçti.
Donatçıda çekmeyi unuttum.
Beni orada gördüm.
Okulun son günü. Bitti.
Okulun son gününde çalıştım.
Olsun.
Seni çok özledim.
Ben de. Aşkım gel, benziyoruz. Ama senin saçın benden uzun birazcık.
Evet, saçımız uzamadı mı?
Evet. Hiç kestirmemiş gibi.
Dert tasam.
Tırnak cefadan, saç sefadan uzarmış.
Saçım, peki benim doğuştan kızıl olmam hakkında saçım kızıl olarak akıyor yine.
Git.
Siyah boyadım saçım.
Bizimkiler önden gidiyor. Benim telefonumda arka kamerayı çevirme olmadığı için.
Ben niye böyle şey oldum? Big boy.
Aslan, <laughs> aslanım benim.
Hayır, ben pandayım.
Solda değilmiş bu arada, sağdaymış.
Neredeymiş? Aa, burası.
Ya, simyacı diye bir yer gördüm.
Friends Cafe'yi görmeye geldik de sonra geleceğiz bir ara. Hadi gelin, kapatırım birazdan.
Keşke bugün gelseydik. Ay dün bir mekanda oturdum, adı Monika'ydı.
Okulun son günü. Gel buraya gel.
İşaret ne?
Gel buraya.
Monika'ydı. Ha.
Gelir misin? Sonra videoda yoksun diyorlar.
3.70 aşko, gel buraya.
Kapatacağım videoyu, gel hadi.
Gel alttan gir açıya.
Hadi gelir misin ya?
Hadi hadi çevir.
Ya tamam, boş ver.
Çevir çevir. Tam diye çevir.
Gelmezsen gelme. Gözüküyor musun? Gözüküyor mu?
Gözüküyor. Surat ifadesinden belli değil mi?
Bye. Bye sana. Hadi kapatan videoyu. Okulun son günüydü.
Okulun son günü ama bizim beraber olduğumuz son gün değil, daha finallere çalışacağız çünkü beraber.
Ben sadece videonun sonunda varım.
Evet, çünkü Duygu çalışıyordu bugün.
Duygu'yu görmek isteyenler bize haftası vlogunu izleyebilir. Şuradan.
Mor kalp koyabilirsiniz.
Bir sonraki okul videomuz güz döneminde olacak. O yüzden
Hayır.
Ne? Size bir sürprizimiz var.
tamam o zaman.
Söylemeyelim şimdi. Bir tane daha gelecek.
Tamam.
Sizi seviyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
İzlemeye devam edin.
Görüşürüz. Bye.
Bye.